Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin, Shiba Coin ve Dogecoin üzerine konuşacağız. Önemli gelişmeler, bilgiler aktaracağım sizlere. Ayrıca boğa sezonunun geldiğine, yaklaştığına yönelik bir grafik tablo var. Bunları göstermeye çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak arkadaşlar bu Twitter serisindeki fotoğrafla başlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere burada ayı sezonu ve boğa sezonunun geldiğine yönelik tablo mevcut. Gördüğünüz gibi burada boğa ayı arada bir belirli bir süre, boş bir süre, yani yatay kanalda ilerleyen veya ufak artış ve geçişlerin, düşüşlerin olduğu sezon, sonra ayrıca boğa sezonu. Böyle bir grafik söz konusu arkadaşlar. Biz tam olarak buradayız. Yani ayı sezonunun ortasındayız. Ayı sezonun başındayız. Bitirdik ayı sezonunu ve şu anda boğa sezonuna geçebilecek bir dönem olduğuna yönelik iddia eden bir analizci var burada. T Analyst diye Twitter'da bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz bu görsele. Gördüğünüz üzere burada bir ufak bir boşluktan sonra, ufak bir dönemden sonra boğa sezonunun gelebileceğine yönelik boğa sezonunun yakın olduğuna yönelik bir şey var arkadaşlar. Grafik var gördüğünüz gibi. Umarım bu grafik bizi yanıltmaz ve doğruyu söyler. Boğa sezonu en kısa sürede gelir ve bize yardımcı olabilir diyebiliriz. Ardından Luna Classic'teki çöküşlerin bildiğiniz üzere çöküşü mevcuttu. Ardından fiyatı tekrardan artarak eski fiyatına göre yaklaşmaya devam etti arkadaşlar. Buradaki yakımlarla birlikte bu fiyatın artışlarını görebiliriz. Ayrıca Luna'da şöyle bir haber mevcut arkadaşlar. Terra Classic Coin Market Cap verilerine göre 10.500 adet cüzdan bulunuyor. İlk 100 cüzdan toplam lunc arzının %43'üne sahip. İlk 100 cüzdan çöküşten önce toplam lunc arzının %99.86'ına sahipti. Bu oran 5. ayın 17'sinden itibaren %38'e düştü diye de, çünkü fiyat artışından dolayı etkilendiğine yönelik açıklaması var arkadaşlar. Ayrıca Shiba'ya bakacak olursak arkadaşlar, Shiba'da önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere açıklamalar gelmişti. Açıklama yapacağız, güzel haberler gelebilir diye. Shibarium Layer 2'nin çözüm piyasasına sunum beklentisi mevcut şu an. Ayrıca Shiba ve Red Bull'un ortaklık söz konusu arkadaşlar. Bu da bir ihtimaller arasında gelecek haberlerden. Ama bu ihtimal biraz daha düşük diğerine göre. Çünkü 19 Mayıs'tan bu zamana kadar toplantı için hiçbir ses çıkmadı. İhtimaller arasında bulunuyor ama bu da bir seçenek diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca Dogecoin'e bakacak olursak da Dogecoin'de de fiyat artışı devam etmekte. Yine artışlı inişli çıkışlı 0,07 0,06 dolar aralarında devam ediyor. Dogecoin'de de BNB Chain balinası arkadaşlar 18 milyon Dogecoin, yani 1.2 milyar dolarlık Bitcoin aldığına, milyon dolarlık Bitcoin aldığına yönelik açıklamaları var arkadaşlar. Bu da Bitcoin'i, Dogecoin'i önemli şekilde etkileyecek. Dogecoin alımından dolayı fiyatının artışı güzel haber diyebiliriz. Bildiğiniz üzere Elon Musk'ın da desteğiyle büyük haberler mevcut. Ayrıca arkadaşlar aktaracaklarım Shiba'larda bildiğiniz üzere Bitcoin borsalarında alımlar satımlar durmuştu. Celsius para çekiminin durması Terra çöküşüyle birlikte mevcuda geçmişti. Ayrıyetten Vault işlemleri askıya alınmıştı. Bundan sonra Three Arrow Capital borsası da sıkıntıya düşmüştü. Bu borsalara yenisi ekleniyor diyebiliriz. Hint borsalarından WazirX ve CoinDXG sıkıntıya yaşayan borsalardan birer tanesi. Bu borsalarda da sıkıntı son zamanlarda mevcut. Alım satımların durdurulacağına yönelik açıklamalarda söz konusu, bilgilerde, haberlerde söz konusu çok fazla ortaya çıkıyor. Bunlara da dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.